Bu arada OpenAI'ın ChatGPT'sinden artık yeni bir haber daha var. O da şöyle ki artık hem görebiliyor, duyabiliyor ve konuşabiliyor. Yani devrimsel yenilikler geldi ama bu yenilikler aslında tanımadığımız yenilikler değil. Öyle ki bundan sonra hani nasıl ki Google Lens'i kullanıyorduk. Ben bayağı kullanıyorum. Herhangi beğendiğim bir sandalye, bir koltuk beğeniyorum ya da beğendiğim bir işte giysi oluyor. Onun fotoğrafını alıp, screenshot'ını, ekran görüntüsünü alıp daha sonra onu Google Lens'e soruyorum. Image search yapıyorum. Resim araması yapıyorum ve böylelikle de bana onunla ilgili bilgiler geliyor. Nereden ulaşabileceğim geliyor. İşte bu özellik ChatGPT'ye de eklendi. Yani artık bir görsel verip ve ona ayrıca bir soru da ekleyip o görselle ilgili sorular sorabileceksiniz. Bu yeni değil ama ChatGPT'ye yeni geldi. Duyabiliyor. Duyabilmesi de aslında yeni bir özellik değil. Siri, Alexa gibi farklı hani telefonlarda da ya da farklı hoparlörlerde kullandığımız ses asistanları bizi zaten duyabiliyordu ya da onlarla konuşabiliyorduk ama bunlara böyle bir yapay zeka, büyük dil modeli eklenmemişti.